Bas, başlattın mı?
Burası açayım mı? Başladım.
Şu an iyi mi? Görüntü nasıl?
Bir dakika. Tersime geliyor.
Heh, elin, elin oradan eline değer.
Kamera o tarafta mı? Kamera ne tarafta?
Şu elin şurada değer. Bu elinle telefonu tut, bu elinle feneri tut. Eline değer.
Ha öyle mi?
Tabi şey açısı burada ya. Feneri ters elle tut, telefonu ters elle tut. Heh. Şu an oldu mu?
Dur. Aha böyle daha güzel gibi. Böyle gözünü mü alıyor?
He, böyle al şu an. Şöyle çaprazdan motoru da alabilirsin. İyiyim böyle.
Dur bakayım. Aynı ya görüntü. Şu şekilde iyi.
Tamam ya, hadi başlatalım abicim. Başlat. Şu an çekiyor mu?
Bak çekiyor çekiyor şu an.
Pardon ya. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Ee, F iki yüz elli Pulsar'ın farını merak eden arkadaşlarımız sürekli soranlar vardı. Onlar için bu videoyu kısacık bir çekim yapacağım. Ee, vakit kaybetmeden hemen e, motorumuzu bir çalıştıralım arkadaşlar. Kısa ve uzun farımızı e, Bajaj Pulsar F iki yüz elli sizlere gösterelim. Oturacağım çünkü motor yamuk olduğunda motor yamuk olduğunda far da yamuk oluyor. Arkadaşlar bu kısa far, bu uzun far. Şeyi geçsene. Telefonu versene. Arkadaşlar Bajaj Pulsar F iki yüz elli kısa far, uzun far. Yani fikrimi merak ediyorsanız bence gayet başarılı arkadaşlar. Arkadaşlar kask için bir telefon tutucu siparişi verdim. Şu an kargoda. Bir iki gün içerisinde elime ulaşacak. Mütakibinde sizin için Pulsar F iki yüz ellinin bir tanıtımını yapacağım. Ee, kısa da sürüş yapacağım. Sürüş performansını da değerlendireceğim sizinle beraber. Ee, kanalımıza abone olursanız memnun kalırız. Ee, bu tanıtımı da yaklaşık iki gün içerisinde malzeme elime ulaşır. Bir iki gün içerisinde çekimi tamamlarsam maksimum bir hafta geçmeden e, bu videoyu e, çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Merak eden arkadaşlar için umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar bu kısa. Şimdi tamamını bir kapatıyorum önce. Kapalı esnada bu şekilde. Bu kısa arkadaşlar, bu uzun değil. Uzunu yaktığımızda ilaveten bir tık daha ileriye açılıyor. Kısa, uzun. Far bu arkadaşlar. Pulsar F iki yüz elli. Merak edip de e, soranlar oldu arkadaşlar. Bu çekimi onlar için yapıyorum. Arkadaşlar ışık bu. E, gayet başarılı, güzel. E, yol performansı da harika. E, şu anda telefon tutucum olmadığı için e, hareketli esnada çekim yapamıyorum. Ama kısa sürede gelecek telefon tutucum. Onunla beraber hem gündüz hem gece olmak şartıyla arkadaşlar e, sizlere güzel bir tanıtım videosu şeklinde yapıp maksimum bir hafta içerisinde paylaşımı yapacağım. Kanalımıza abone olun. Son olarak farı merak edenler tekrar bakabilir. Bu uzun arkadaşlar, kısa, uzun. Fikrimi merak ediyorsanız gayet başarılı yapmışlar arkadaşlar. İyi, başarılı, güzel.